Evet arkadaşlar, bugün 23. günün akşamındayım hala. Ve ateşim çıkmaya başladı. Daha önce demiştim, hatırlıyorsanız, ben ateş nasıl çıkar bilmiyorum. Hani Ayşe'deki gibi düşünüyordum ama Ayşe hiç terlemiyor, sımsıcak yanıyor bir şekildeydi. Ben de evet ateş gibi olduğumu hissediyorum. Sanki vücudumda kor var gibi her yerinde. Ve terliyorum sürekli. Saçlar ıslanıyor. Bluz, atlet değiştiriyorum. Bir soğuyor, bir terliyor gibi oluyorum. O üşüyerek tuvalete gitmesi çok zor geliyor. Çocuğu götürüp duruyorduk yani. Ayşe ile empati kuruyorum ilk defa. Şimdi bir de boğazımdan tutulacağım kesinleşti. Boğazımdan yutkunurken kulağıma doğru bir ağrı çıkıyor. Ve öksürük yapıyor. Balgam da var. Ve boğazımda yanma da var. Bildiğim en etkili öksürük ilacı soğan şurubu dediğimiz ilaç. Şöyle bol miktarda hazırlayacağım yarım litrelik bardağımı. Çünkü balım izleyenler bilirler. Yani balığı nasıl yapacağım bilmiyorum. İnşallah bunun soğanın suyu yetecektir diye düşünüyorum. <clears throat> Gözlerim zaten <laughs> yanıyordu. Şu soğanla iyice yanıyor şu an. Allah'ımdan tek dileğim en kolay, en hafif, en tez şekilde inşallah gider. Şöyle bardağın içine dolduracağım. Arkadaşlar, sıfır kaçamak, işte motivasyon için kendimizi gaza getirmek için kullanıyoruz da hatasız kul olmaz. Hepimizin hatası var. <laughs> Yani nasıl söyleyeyim? Ben bugün pankek yedim mesela. Kendimi suçlu hissetmiyorum. Siz de bana kendimi suçlu hissettirmeye çalışmayın. Kendiniz de kendinizi böyle durumlarda suçlu hissetmeyin. Bu bugündü, yarın gider. Paketli gıda yemeyeceğim diye söz vermiştim kendi kendime. Yani yemedim ama onu da yiyebilirim yani. İşin sonunda ölüm yok. Becerebilirsem şöyle şuradan bal. Bir de hani hasta birine kaçamak sormak beni biraz üzüyor ya. Yani empati yapınız lütfen.
2 yıldır korkudan evden dışarıya çıkmadığım, izolasyonu dibine kadar yaşadığım ve yaşattığım kendime, kızıma bir hastalığı yaşıyorum şu an. Yani çok da iyiyim elhamdülillah. Çok da iyi gidiyorum. Aman hasta oldum, şunu yapayım, bunu yapayım. Hatta kızıma da sürekli söylüyorum. Dayısına bugün çikolata siparişi verdi. Çikolata geldi. Kızım dedim bugün çoko krem yedin. Yeme. Bir iki gün sonra yersin. Evet, katı katı. İnşallah bu bunu sulandıracaktır diye umut ediyorum. <clears throat> Sabaha kadar bu bayağı suyunu bırakır. İçinden soğanlarını alıp balını içeceğiz. Bunu biliyorsunuz herhalde. Ayşe'ye çok etkisini görüyordum ben öksürürken. Ben de yapmıştım herhalde 2-3 sene önce. Çünkü pandemiden önce biz Ayşe ile birlikte kötü bir hasta olduk. Ve ciğer ağrısı falan olan, nefes alınmayan, belki de Covid'de bilmiyorum işte. Bunu böyle ağzında şu şekilde tam kapatıyoruz, hava almayacak şekilde. Bu burada duracak. O ancak sabah olacağı için şöyle kendime, hatırlıyor musunuz, bir akciğer için şey yapmıştım. Bal, tarçın yoktu, ne vardı? Zencefil, zerdeçal, çörek otu olan bir karışım vardı. Kaynar suya koyup içebiliriz demiştim. Onu şu an şöyle içeyim ben, boğazıma iyi geleceğini düşünüyorum. Az önce bu dediğim şeyi lütfen az önce arkadaş yorum yazdığı için şu an söyledim. Kendi üzerime alındığım falan için değil, şey için. Siz de yapmayın. Hani başında ne konuştuk? Yemek bağımlılığı kitabında ne anlatıyordu? Biz beynimiz onu kaçamak olarak gördüğü için kaçamak oluyor. Bir kilo geç verirsek hiçbir şey olmaz. Ama beynimize evet evet sen kaçamak yaptın, işte tüh öldün bittin ne yapacaksın artık dersen geri dönüşü olmayan yola girebiliriz bence. Nacizane hani siz bunu yapmayın, kendinize yapmayın. Bana yaptığınız sorun değil, kendinize yapmayın. Ben toparlarım Allah'ın izniyle. Ben şu an dediğim gibi korkum olan bir hastalık atlatıyorum. Binlerce kez şükrediyorum. Hani ben şu an kötüyken evladım gözümün önünde iyi bir şekilde duruyor. Buna şükür. Ben de inşallah yani Ayşe 2 günde atlattı. Ben de 3 günde atlatayım. Sorun değil. Kolaylıkla inşallah bol bol dua ediyorum. Bildiğim tüm duaları, bu ateş duası falan filan. Çünkü Ayşe'nin ateşi yükseldiği zamanki halini bildiğim için çocuk tuvalete bile gidemiyordu. İnşallah benimki bu şekilde kalır. Şu an işte 37,5 ateşim. Ne kadar kayda değer bir ateş onu bilmiyorum ama normalde 36,5 falan oluyordu. Evet, bu videoyu artık yarın atacağım. <laughs> Yarın göreceksiniz. Ben bu şekilde bunu içeyim. Boğaza çok iyi geliyor, rahatlatıyor.
<clears throat> Karabiber atılabilir ama zencefil zaten çok acı yapmıştı. Karabiber atmayayım o yüzden. Günaydın arkadaşlar. Bugün bizim zorunlu izolasyon sürecinin 3. günü. Ama benim hastalığımın 2. günü galiba. Bu akşam yaptığım ballı soğanlı şurup baldan korkmuştum. Acaba suyunu bırakmaz mı diye. Soğanlar suyunu bırakınca bal da böyle güzelce olmuş. 2 yemek kaşığı dolu dolu içtim sabah kalkınca. Ondan sonra kahvaltı hazırlıyoruz. Gece çok fena sıtma tuttu benim. Yani şu kahvaltıyı hazırlayabilecek gücüm bile olacağını sanmıyordum ama şükürler olsun şu an. Hani şu an yok o sıtma durumu. Ateş ölçere bile ulaşamayacak durumda. Kafamı çıkaramıyordum yataktan. 37.6'yı gördüm bir kere ölçtüğümde ama bilmiyorum hani daha yüksek oldu mu? O bile yeterli mi? Şöyle Ayşe Hanım'ın isteğiyle menümüzde sucuklu yumurta var. Ya ben şeyi çok kendime kaygı ediyorum ya. Ayşe ile aynı odada kalmamızda bir sorun var mı acaba? Çünkü tamam hastalığı Ayşe getirdi ama Ayşe daha hafif atlattı. Ayşe'nin semptomlarıyla benimki aynı değildi. Bende kuvvetli öksürük var. Şu an balgam var. Kulak ağrısı oluyor arada, baş ağrısı. İşte ateşim çıktığında da ısıtma falan anında denge kaybı falan oldu. Gece boyunca yaşadıklarım bunlardı. 2 yıldır galiba en çok kızımdan çok kendim için korkmuşum. Korktuğum başıma geliyorsa eğer bayağı ağır atlatıyorum. Yine de şükürler olsun, dediğim gibi hep diyorum. Ayşe'nin hafif atlatması benim için daha önemliydi. İnşallah ben de kimseye muhtaç olmadan işlerimi görerek, takviyelerimi bile dün gece yani kalkıp şu şurubu içemedim. Gece çok kötüydüm. Bir kere su içtim. Onu da titreye titreye yani. Öyle yani çok da hafif atlatmayacağım herhalde ben. İnşallah en kuvvetlisi bu olur. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bayağı bir şifayı kapınca şey gibi geliyor bana. Ayşe ile aynı odada durmak tedirgin ediyor böyle. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kapıyı pencereyi açtım yine. Sabah bir gece 3 ile 6 arası açmıştım. Tam benim ateşli olduğum saatlerde zaten. Kapıyı pencereyi her yeri karşılıklı açıp havalandırdım. Şimdi yine aynı şekilde yaptım. Maskeyle durayım diyorum, duramıyorum. <clears throat> Ondan sonra işte dama çıktık şu an. Arkamda da cami manzarası. Ayşe de işte su dolduruyor. Enerjiden sıcak su al falan dedim. Suyla oynamak istiyor bu soğukta ne işi varsa.
Ayşe ile biz bilenler bilir. Yani doğurmadan önceden beri biz yalnızız, yani hayatı yalnız göğüslüyoruz diyebilirim. Yani annem falan yanımda ama hani işte anladınız, ebeveyn anlamında tekim. Herhalde 2-3 sene önce Ayşe bronkoskopi oldu. Akciğerine kabak çekirdeği kaçmıştı. O gecenin dışında herhalde anneliğimin en zor gecesini yaşadım diyebilirim. Ateşim yükselip tuvalete bile gidemeyince çocuğumu çok iyi anladım. O ateş çıktığı zaman işte ben tutarak tuvalete götürüyordum. Dengesi kayboluyor çünkü sallanıp duruyor. Aynı şey bende oldu. Birkaç kere dengemi kaybettim. Didem Fitness var. Instagram'da bilir misiniz? Kadın ateşliyken düştüğü için tüm suratı, dişleri falan perişan olmuştu Covid'den. Ve saçma sapan hani hep olumsuz şeyleri düşünüyorum zaten. Onlar aklıma geliyor. Ne yapacağım hani yarın da böyle olursam? Takviyelerimi alacak bile gücüm yok yani. Gece o şekildeydim. Şimdi yine az önce bir üşüme gelir gibi oldu böyle. Isıtma olayı olmadı. Şükürler olsun. İşte kahvaltımızı hazırlayabildik, yapabildik. Sabah karnımızı doyurduk. Akşam Allah kerim. İşte boğazım ağrıyor. Yani normalinde böyle bir grip yaşasak, ha, grip olduk der geçeriz ama adı Covid olunca işte biraz da şeyiniz varsa öyle korkular, beyninize yerleşmiş korkuları kolay kolay silemiyorsunuz. Hani yaşadıktan sonra siler miyim bilmiyorum. Ayşe çok hafif atlattı diye çok şükrediyordum. Şimdi onda da ama geniz akıntısı falan var gibi. Hani yani dünden beri hatta arttı gibi falan. Ben bayağı öksürüyorum. Öksürdüğüm zaman çok kötü, şiddetli ve balgamla öksürüyorum. Ondan sonra ciğerleri tehlikede olan kişi de benim. Hani çocukluğumda zaten ciğerler hasarlı. Bilmiyorum ciğere iner mi, ne olur, ne yapmam gerekiyor. Yani hastalığın sonrasında herhalde bir tekrar gidip bir röntgen falan çektirebilir miyim? Yani şu an nefeste arada bir şey hissediyorum ama gece çok tıkanıyordum mesela. Nefes alamıyordum gece. O ateşten de herhalde. Şu an nefes o kadar yok ama boğazım ağrıyor. Yanıyor böyle hani yara gibi. Yani nasıl diyeyim? Ayşe şey diyordu. Akciğerine kabak çekirdeği kaçtığında doktorlar inanmadı bize. Hani o gitmiştir midesine dediler. Ama çocuk kaç yaşında işte? 7 yaşında mıydı? 8 yaşındaydı Ayşe. 7 yaşındaydı. Anne şuramda böyle kedi tırmalıyor gibi diyordu. Tam yerini çocuk hissediyordu. Aynı dün ben de boğazımda o tırmalanma hissini hissettim. Öksürdüğümde çok şiddetli oluyor.
Yani vücutta şu an bir işte mücadele edemediği bir şey var. Bazen yüzüm çok karanlık çıkıyor herhalde. Öyle damdan da biraz size kendimle ilgili bilgilendirme yapayım dedim. Yani korktuğum yerde değilim. Allah da getirmesin inşallah. İyi olurum umarım. Yani elden ayaktan düşmeden. Hani bir hafta 10 günde sürse takviyelerimi alarak, yiyip içerek, işte ne bileyim tuvaletime giderek, banyoma giderek, evimin işlerini, yani çok da iş yapan biri değilim ama hani gündelik işler bellidir. Bunları yapabilecek düzeyde hastalığımı tamamlamayı umut ediyorum. Tekrar test yaptırmaya gerek duymuyorum. Pozitifim yani, bunun başka bir şey olamaz. Öyle. İnşallah daha güzel haberlerle görüşürüz. Ha, bir de ne kullandığımı soranlar olmuştu. O yüzden sürekli kullandığım şeyleri tekrarlıyorum farkındaysanız. Az önce de yani sabah 9 gibi falan soğan şurubunu içtim. İşte 9.30 gibi propolis aldım. 10'u çeyrek geçe falan kahvaltıda D vitamini bol şekilde yükledim. Ondan sonra az önce de dama çıkarken 11'de işte Udi hindi yağı ve kozalak şurubu içtim. Şimdi inince bir kekik çayı yapacağım. Zeytin yaprağı çayını ilk içerken sıcak sıcak iyi oluyor ama soğuduğu zaman pek içesim gelmiyor. Bir de faydası var mı ki bunun diyorum yani. Bilmiyorum, soğuk da içebilirsiniz diyorlardı ama ben günde 2 kere yapıp az az yapmayı bundan sonra inşallah başarabilirsem yapacağım. Dünkü yarısından azı kaldı çünkü soğuk bir şekilde şu an demlikte. Az sonra bir kekik çayı içerim herhalde. Vitamin anlamında çok gereksiz yüklüyorsun diyenler de var. İşte benim üstüme artı sayanlar da var. Şunu şunu da kullan diyenler. Veya sen her şeyi yapıyorsun, bizim hiçbir şey dememize gerek yok diyenler de var. Bildiğimi yapıyorum. Elimde olanları yapıyorum. Gücümün yettiğini yapıyorum. Öteki türlü hani gerekmese bile ben kendimi iyi hissetmeyeceğim biliyorum. Şunu yapmadım acaba işte artacak mı? Kötü mü olacağım diye düşüneceğim. Hastalıklı beyinle yaşamak gerçekten çok zor. Bir şey anlatamıyorsunuz yani. Gerek olup olmadığını hastalığın bittiğinde anlayacağım ancak. Allah da şu an elime koluma güç verdiği müddetçe, kalkıp alabildiğim müddetçe bildiğim şeyleri yapmaya devam edeceğim. Yani en az 3-5 gün böyle yoğun olarak, sonrasında da tabii bırakmayı düşünmediğim vitaminler var yani. D vitamini, udi hindi yağı, bunları bir müddet kullanacağım. Çünkü boğazdan ciğere inme ihtimali varsa udi hindi yağı uzun süre kullanın diyorlar.
Öyle aklıma geldikçe tekrar size söylerim bazı şeyleri. Dualarınızı eksik etmeyin. Öyle. Azıcık güneşli Ayşe Hanım gemi yüzdürüyor suda.
Benimki yüzmüyor.
Çünkü yanmışsın ilk baş. Öbürü de yamuluyor zaten. Bu gemiler hep yamulurdu biliyorsunuz. Ayşe gölgelerimiz hiç göstermiyor herhalde kızım. Dışarıya çıkmaya böyle damda vakit geçiriyor benim kız. Vallahi yoruldum arkadaşlar ya. Sürekli bir şeyler yiyip içmek ne kadar zormuş. Bir şeyleri atlamak da istemiyorum. Gün içine de sığdırmam gerekiyor hepsini. Güneş iyi geldi ya. Eve geri inesim gelmedi. Yani başım ağrıyor ama şey yok. Üşüme ateş hissi yok. Ayşe de böyle oyuncakları kendisi. Şimdi bu içtiğimiz kekik çayı oluyor. Ballı, limonlu kekik çayı. Şifa olsun inşallah. Daha çayın bulaşığı kalkmadan, bulaşık kalkmadı ama ben aşağı inmediğim için bir saattir damdayım hala. Ayşe'ye getirttirdim. Şimdi bir kefir içeceğiz. Kefir de bu dönemde çok gerekliymiş bağırsağın çalışması açısından. Hazır kefir daha ilk kez tüketiyorum. Ben bu arada Instagram hesabımı bilenler kefirciyim yani. Kefir mayası sattım yıllarca. Kefir mayam şu an buzlukta var ama aktivasyonu falan uzun sürüyor onun. Yeni ben yapamayacağım için mecburen aldım. Kardeşim de gitmiş dost almış. Yani hep altın kılıç falan tavsiye ediyorduk biz insanlara. Bim de yapmış bakalım. İnşallah şifa olur. Muzla kefir içeceğiz. Ara öğün niyetine. Muz yiyebilirim değil mi diye düşünüyorum. Biraz şekerli bir meyve ama olsun yeriz galiba. Şöyle kefirin kıvamını görmeyenler için. Kefir çok içemeyenler çokmuş ama ben bilmiyorum. Bunda tadını beğendim. Hatta bizim yaptığımız daha böyle ekşi güzel bir tadı oluyordu. Bu da iyi içilebilir. Şükür benim kızım da böyle şeyleri zevkle içiyor. Hadi bize şifa olsun. Biz Ayşe Hanım'la satranç oynuyoruz şu an. Onda biraz tekrar öksürüğü falan başlar. Öksürük diyorum. Burnu tıkalı. Başım ağrıyor dedi az önce. Ben de yatıp duruyorum, sıtma tutuyor falan.
Oynadın mı sen? Ne oynadın?
Sen oynayacaksın.
Şimdi ben neyi oynayayım? Satrancı biliyor musunuz bilmiyorum. Şu piyonlar ne kadar işe yaramaz taşlar, onu düşünüyorum. Çapraz yiyebiliyorlarmış sadece. Onu öğrendiğimizden beri gıcık oluyoruz piyonlar artık.
Gıcık oluyoruz.
Askerden çok ayak dolaşığı diyoruz. <laughs>
<laughs> Ayak dolaşığını oynat.
Şey yapıyorum bugün kendime. Bağırsaklarımın iyi olmadığını hissettim. Aslında Ayşe'de de öyle ama nasıl bir şey sonuçla karşılaşacağımı bilmediğim için önce kendime yapıyorum. C vitamini yüklemesi denilen şeyi yapıyorum. Saatte bir C vitamini alıp ishal olana kadar kullanmak C vitaminine vücudun doyduğu anlamına geliyormuş. Bu yüklemeyi yapacağım işte. İkinci kez içtim. Şöyle bir 15-20 dakika sonra tekrar içeceğim. Artık 3'te mi 4'te mi olur bilmiyorum. Kaç kere de olursa bugün o C vitamini alacağım. Gerekirse yarına da şey yaparım. Etkileri olumlu olursa. Baktım Ayşe de sıkılıyor, dedim bari getir bir satranç oynayalım. Yoksa hiç oturacak halim de yok açıkçası. Eğleniyoruz Ayşe ile. Yemeğimizde gelinimiz sağ olsun kuru fasulye pilav getirdi. Şu ortadaki de kantaron yağı. Ayşe'nin başı ağrıyor bugün. Benim de ağrıyordu da hani Ayşe deyince onun alnına bir masaj yaptım kantaron yağıyla. Sonra da kendime yaptım. Yemeğin arasında hatta yemeğim canımız istemiyor gibi. İkinci posta oturup yedik ama hala yiyemeyeceğim. Bu kalacak böyle. İştahsızlık mı var? Sürekli yediğim içtiğim şeylerden mi bilmiyorum. Bugünlük bu kadar. Bugün çay da yani normal kara çay yapmayı düşünmüyorum. Az sonra bir kekik çayı yaparım tekrar. Çünkü hem onu hem onu yapınca hiçbir şeye fırsat kalmıyor. İşte kekik çayı falan içer yatarım. Yani çok iyi hissetmiyorum kendimi ama sıtma tutmuyor. Arada üşüme geliyor. Yani bir üşüme hissi var ama sıtma şeklinde değil. İnşallah yarın öbür gün hiçbir şeyimiz kalmaz. Böyle sürekli hastalık şeyi gibi oldu ya vloglar, farkındaysanız. Şikayetçi olan varsa yazsın da ben çekmeyeyim. <laughs> Çekmek bana biraz da iyi geliyor. Kafam dağılıyor. Korku psikolojisine girmemek adına böyle bir şeylerle uğraşmak iyi oluyor. <sighs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz artık Allah nasip ederse. Hoşça kalın.